Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Evet, bugün sizlerle birlikte Valorant videosuyla karşınızda, yanımda ben Ensar Kozan.
Kanka direkt T C kimlik nomu verseydin.
Ee, evet bugün Valorant videosuyla karşınızdayız.
Porno.
Zamanım sonsuz. Acelem yok.
İlk videom olduğu için bugün size oynayışımı göstereceğim.
otuz bir. Sesim gidiyor mu lan acaba onlara?
Sesin gidiyordur herhalde. Ya arkadaşlar, şimdi kanala bir abone olun. İlk videomuz oynayışı gördükten sonra İnşallah bir abone olursunuz.
Porno. Karşı takım bot.
Kanka mal mısın oğlum? Evet arkadaşlar, video e, tabii ki de insana kötülemek değildir. Eğlence olsun diye çekiyorum.
Porno.
Yorum linçlemek, linçlenmek istemiyorum. Hadi bakalım.
Linçleyen.
Dönmek yok. Bizi yok edemeyecekler. Gün bizim gün.
Arkadaşlar desen şey, şerif mi?
Ver lan Şerif. Tost ver.
Lazım.
Silah verebilecek var mı?
Dolduruyorum.
Al kanka.
Hızlı hızlı.
Bak istesin beni takipçiler.
Evet arkadaşlar, ee, maçımıza
İzle.
Hızlı hızlı.
başladık.
İzlesin bak, beni izlesinler bak bak bak.
Ben kaçar.
Silah verebilecek var mı?
Gördün gözde.
Sağ ol.
Kim aldı lan bana? Gel.
Ben kaçar.
Gel.
Kimseye verme oğlum.
Hadi hadi hadi.
İstedi de aldı. Ya, yani arkadaşlar şimdi oynayışı göreceksiniz. İnşallah güzel oynarım.
Hadi hadi hadi.
Sence nasıl oynayacağım?
Bilmem.
Ben kaçar.
Sis atıyorum.
Ah.
Ne? Abo kaç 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 kaç. Burada mermi sıkmak hata kanka.
Kaç.
Adamları site girişi. Oha oha.
<laughs>
Beşi de orada lan.
Ya of.
İkisi de A F K bu arada.
Abi çıldıracağım ya.
Spike yerleştirildi.
Arkadaşlar burayı görmeyin. Helal.
Burak kısıtlı izleme. Hadi lan.
Oyuna para.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ma.
Hadi lan sen al. İnşallah beğenirsin videoyu.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Ne oluyor lan?
Bizim mahallenin önünden ambulans geçiyor.
Ha ben de diyorum ne oluyor?
Hızlı hızlı.
Ya tabii arkadaşlar, yani böyle yerden klasik alma şeyim var, huyum var.
Burak her dakika biri bıçaklanıyor.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Her dakika birim bıçaklıyor. Tehlikeli sokak.
Mamak gibi ama Gölbaşı.
Ha.
Hızlı hızlı.
Neonlarına biri çelme taksın.
Kanka adres de vereyim mi senin evin?
Hadi hadi hadi.
T C kimlik falan.
Ya yürü git lan.
Lazım olur kanka.
Oğlum. Bura bura hepsi bura.
Çekilin yoldan.
Hepsi bura.
Ben kaçar.
Yani bura olmama şansı yok.
Ezikleri pusalım. Aa, aa.
Düşmanlar B'de.
Ölme lan.
Spike B'de düştü.
Gençleştim resmen.
Gizlice bakmak yok.
Bir düşman kaldı.
Uy.
Bak bu karnımı acıktırdı.
Bıçaklayacaktım ya.
Ya sakin ol oğlum.
Ah. Ah. Oh. Ah.
Ne güzel vurdum lan.
Ölümsüz değiller ya. Kazanabiliriz.
Oğlum elim acıdı.
Teçhizat lazım.
Arkadaşlar Ensar'ın YouTube kanalım Baba Pro'sunun adresini veriyorum.
Ya yürü git lan.
Yorumlarda yazılı.
Ben kaçar. Hızlı hızlı.
Oğlum bunda bug vardı daha poligonda.
Ya <laughs> canım azaldı.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Oyna göre.
Kanka şunları şuraya
Aa!
Yeter.
tam var ya. Tam çıktıkları yere koyacağım. Göremeyecekler beni.
Sus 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 sus.
Çekilin yoldan.
Ananı gördüler.
Öleceksin şimdi, öleceksin. Öldü ki oğlum.
Avradını kaçın babanı kırın ama benim seni kudaktaki babanın avradını yağmurda ortasını çatır.
Gizlice bakmak yok.
Kaç kaç, Allah kahretsin.
Av başladı.
Çıldıracağım. Alt komşu beni deve, dövecek gelip. Sandalyeyi devip devip durup dövecek beni alt komşu.
Bir düşman kaldı.
Uy.
Spike B'de düştü.
Ay arkaya şerif.
Arkadaşlar ben yeni olduğum için çok iyi oynayamıyorum.
Gelsin.
Ya Vandal'a bak, ben istiyorum onu bana.
Anın. Bunu görmediniz. Bunu görmediniz.
Hmm.
Bunu görmediniz. <laughs>
Bunu görmediniz arkadaşlar.
Evet. O ne lan?
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Lan?
Uy.
Oo.
Aha.
Bu yarının son turu.
Ultim hazır.
Arkadaşlar çok iyi videolar gelecek.
Vandal ve Phantom skin olan var mı? Vandal ve Phantom.
Teçhizat lazım.
Maç trolleyeceğiz.
Sağ ol.
Üstüne adam sinir etme.
Adamsın.
Baya böyle hatta e, arkadaşımla dereceli videolar bile gelecek.
Oo.
Ekipçe dereceli oynayabiliriz. Tabii ki de ikimiz olacağız sadece. Diğer ekip oynamayı bilmiyor.
Belki olabilir ama ekip.
Yani belki arkadaşlar o da çünkü ekibin ekibin yarısı oynayamıyor.
Veya ekip toplayıp oynayabiliriz. Ama iki iki üç kişi oynayamıyor, evet.
Ya o yüzden zaten girmek istemiyorum oyuna. Girersek
Dikkat dikkat. Dolduruyorum.
ne olacak?
Ah, hadi hadi hadi.
Yedi canım kaldı lan.
Gittim mi sandınız?
Kaç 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 kaç.
Kaçım oğlum, canım kaldı.
Ama ben öleceğim kaçın.
Ah.
Oğlum bu Reis ne oynuyor ya?
Kaç kaç öleceğim.
Ah.
Oo, arka gelmiş. Heaven.
Dolduruyorum. Hızlı hızlı.
Heaven'da. Ha, ölmüş lan.
Hadi oğlum pikleme. Vandal.
Kanka
Uy.
Arkean Vandal aldı ya. Çok şanslı.
Dolduruyorum.
Ne yapıyorsun lan?
Silah var.
Bunu mu aldın lan?
Kal, sakin ol kral.
Ben kaçar.
Görüş sağlıyorum.
Sakin ol. İyi oynayacaksın. Seni göstermeyeceğim. Rezil olmak istemiyorum. Hadi seni.
Hadi hadi hadi.
Helal Ay geç geçer.
Spike B'de düştü.
Üçü tamam. Ultim hazır.
<laughs> Göz utanıyorum şu an arkadaşlar, siz e, Kozan'ın eğimi görmediniz.
Daha değil.
Görmeyiniz zaten.
Görmeyin.
Görmek zaten kör olmak demek.
Bana avcı derler.
Ne? Ne yap?
İyi oynuyor la.
Ne yapıyor?
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Dördü tamam.
Oha!
Bela.
O bela attı.
Lan!
Hepinizi delip geçerim.
Teşekkürler.
Taraf değiştiriliyor.
Helal lan, nasıl oldu?
Helal.
Versene. Skin versenize.
Ne?
Skin skin aman aman iş.
Teçhizat lazım.
Ay klasiği vermezsen, o klasiği vermezsen.
Silah verebilecek var mı?
Kanka skin var, klasiğim bile yok.
Teşekkür ederim.
Kim aldı bana? Aybus almış ilk.
Ben ben.
Aybus almış ilk.
Silah verebilecek var mı?
Tamam iste.
Al.
Hı.
Arkadaşlar var ya.
Hızlı hızlı.
Ne dağıtıyorsam artık. Oğlum klasiğim kayboldu.
Şuraya kör atabilecek var mı?
Şurada.
Şuraya. Şura.
Sova klasik var mı sende?
Ben kaçar. Üstlerine.
Hayır.
Ben kaçar.
Oo acı.
İleriyi tarıyorum.
Çaldı ya.
Yok kile bak.
Kanka en sıradan zil.
Hadi hadi hadi.
Bekleyin, ben bir zile bakıp geliyorum.
Oğlum deli edecek var ya. Adam vuramıyorum.
Dolduruyorum. Ah, ah.
Koruyun beni. Şunu alacağım.
Abi nereye?
Ayakta kalan son
Tamam, ben bir zile bakıp.
Aa, malım ben.
oyuncu. Spike B'de düştü.
Ben çıkaramadım mikrofonu.
Çok malım ben. Niye o şerif? Ben niye o şerif almaya gittim ki mal gibi? Arkadaşlar bu arada linçlemeyin.
Tertemiz.
Çünkü ilk videomuz ve daha güzel videolar gelecek. Hatta bugün video hazırlayabilirim. Değil mi?
Yansımamı öldürmeliyim.
Sen kaçta şey yapacaksın?
İlerlemenin başka yolu.
Rafadan
Yani video hazırlayacağım arkadaşlar size. Ne videosu olabilir? Yani şöyle diyeyim. Ne videosu olabilir?
Ne diyorsun?
Ee, maç trolleyebiliriz.
Canlı
Ee, Kozan şarkı açacak. Ben de mikrofon bağıracağım. Bu sizi rahatsız edebilirse ya troll yapacağız işte.
yani troll videoları yani.
Böyle e, içeriklerimiz troll. E, sonra ya tam şey yani eğlendirmek için her şeyi yapacağız arkadaşlar.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
İleriyi tarıyorum.
Bu taraftan.
Görüldüler.
Da bile olabilir olabilir. Güzel lan.
Dolduruyorum. Hızlı hızlı.
Oo.
Dolduruyorum.
Ya oraya bir smoke atacağım.
Dolduruyorum.
Temizlendi.
Sis atıyorum.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Abi Allah kahretsin.
Bir düşman kaldı.
O kadar.
Aa, aa ne oluyor lan?
Şurada. Ben kaçar.
Burası.
Ne?
Nasıl öldüm lan ben?
Spike düştü.
Spike aldım.
Baba denme. Hızlıca baba denme.
Spike yerinde.
Oo.
Kanka saldırmak riskli. Yenemezseniz baba denme.
Oha lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne?
Niye?
Altı indi.
Helal lan. Bu ne oğlum zengin.
Helal. İyi oynuyormuş adam.
Ver,
Aa bak bu bana şeyi hatırlattı.
versene.
Bir keresinde şey yapmıştım. Ay neyse anlatmayacağım.
Phantom skin olan var mı? Phantom veya Vandal.
Evet arkadaşlar, Kozan dilencidir. Ee, kendisi dileniyor.
Adamsın. Evet, kes la.
Dolduruyorum.
Böyle skin var mı sende?
Dilenmiyor mu oğlum?
Bak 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 gel bak bak bak. Görüyor musun bak?
Zifir Petnum.
Yo zifir değil ki bu.
Zifir oğlum o.
Zifiri. Zifiri değil.
Zifir Petnum. Zifir aman.
Alamadım.
Gizlice bakmak yok. B'de düşman var.
O bana değerse var ya değerim.
Ne? Oğlum çıkacağım bozuldu. Bana gel şimdi.
Burası. Dolduruyorum.
Şimdi. Ya safe de yok. Close can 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 can. Arkandayım arkandayım can. Canlı. Buradayım bak canlı.
Oğlum daha yeni ne yaşandı lan?
Ha. Canlı.
Spike B'de düştü.
Oha lan. Ne? Oğlum arkadaşlar daha yeni ne yaşandı?
Yok Yok ya.
Reis bombayla hem bom botla bir de üstüne Q'yla geldi.
Arkada arkada jet arkadan jet arkadan jet arkadan.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ve ona rağmen her şeye dayandım ve Reis'i aldım. Çok değişik bir an yaşandı.
Görüş kısıtlanıyor.
Oo, baba. Jet var ya bizi trolleyecek ya.
Jet mal oğlum.
Aşırı crazy.
Kanka ama yok da tek kalmış.
Spike'ı aldım.
Jet.
Jet'in anlamı A.
Bir de arkadaşlar
A.
Son otuz saniye.
şey yapacağız.
Ne yapacağız arkadaşlarım?
İnsanları sinir edeceğiz. Böyle insanları bloklama.
Oo.
O zaten troll sayılıyor da.
Aynen.
Güzel içerikler yapacağız. İşte arkadaşlarımızla dereceli maç.
Bazen Minecraft çekeceğiz.
Dereceli maça da bronzdan yüceliğe falan çıkmaya çalışacağız.
Minecraft.
Bunun gibi güzel videolarla sizi karşılayacağız.
Ultim hazır.
Bazen
Bakın şimdi.
Son on saniye.
yine giraf.
Ne?
Bazen Minecraft.
Ya evet, bazen Minecraft videosu gelebilir sunucu kurup ya da sunucuyu girip sunucuyla beraber oynayabiliriz.
Spike yerinde.
Ve hep beraber sizlerle beraber oynayabiliriz.
Valorant ve Minecraft gibi e, videolar gelecek arkadaşlar. Bu arada çok kötü bir vuruş bu. Bilgisayarda bir şey oluyor benim. Yani yok. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yani zaten yenileceğiz herhalde. Onu belli oldu.
Çok iyi.
Son sayı.
Ben kaçar.
Yani arkadaşlar.
Skin versene skin skin. Phantom skin.
Teçhizat lazım.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Dur.
Teçhizat lazım.
Ha tamam.
Oynarım ben ya Kömür'le.
Phantom verseydin ya. Tamam.
Ya oğlum Allah, abartma lan, gel şuraya, Allah Allah.
Hadi hadi hadi.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenin ve like atın.
Hızlı hızlı.
Ee, pardon, aynı şey.
Görüş sağlıyorum.
Abone olun arkadaşlar.
Hızlı hızlı. Kestirmeden.
Abone olmayan gay.
Hadi bakalım.
Şaka yaptım. Deniz de yani abone olabilirsin.
Selam.
Ultilim var.
Bye. Ultim hazır.
Sus lan.
Gençleştim resmen.
B'de düşman var.
Gel şuraya.
Sis atıyorum.
Ya ulti bitti.
Avcı derler.
Oğlum bak. Seni koruyorum o kadar.
Ama abi lan Sova. Ben Sova'nın ultisini şimdi anladım ben.
Bu arada öleceksin ya.
Nasıl ölmedi? İki et yedi lan.
Spike B'de düştü.
Abi komşu var ya.
Çekilin yolumdan.
Abo çok kötü yedim. Çok pis yedim. Çok pis yedim. Koru beni.
Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Aa, mikrofon düşmüş.
İnşallah seni ben.
Sesim az mı geliyordu?
Aa, evet sesim az geliyordu bayağı.
Görüş kısıtlanıyor.
Mikrofon düşmüş. Ben farkında bile değilim.
Oğlum mikrofon nasıl düşmüş ve farkında değilsin.
Kim daha güçlüymüş gördük.
Yaka ya.
Ne? He.
Benimki yaka mikrofon.
He tamam tamam.
Kazanan alır.
O da bir de karanlık.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Phantom var mı?
Ee, şimdi planımız ne?
Teçhizat lazım.
Phantom.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Çık lan.
Çık Jet.
Teçhizat lazım.
Phantom ama.
Hadi hadi hadi.
Ne yaşandı oğlum? Karışık bir anda sen
Hadi hadi hadi.
Gel Clove.
petlemiş.
Ben kaçar. Ben kaçar.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Abi mi? Abinin ama.
Hızlı hızlı.
Ne diyeyim kanka, sova mı diyeyim?
Adamsın Sova. Sova ezber gibi deme.
Hadi.
Oğlum adam büyük benden.
Bilinmeze doğru.
Ne yapayım?
O yüzden abi yani. Ne olacak?
İleriyi tarıyorum.
Gizlice bakmak yok. Çekilin yoldan.
Oğlum ona nasıl vuramadım?
Buldum.
Orada.
Gerizekalı mısın ya?
Git başımdan.
Odin çekmiş ama öldürdüm.
Dolduruyorum.
Helal sana.
Çok.
Düşmanlar B'de.
Ben onu piklemem bro.
Nasıl öldüm ben?
Ağzını. What the?
Ya robot beni nasıl öldürdü robot?
Pikleme ya.
Robot. Götünüz. Oh.
Yenildi.
Oy.
Helal lan.
Sova var ya
Bir düşman kaldı.
Kolaydı.
prime açtı ya. Hadi yenek, hadi yenelim, hadi hadi hadi.
A kuruyor, koş koş A koş. Ben A koşuyorum.
Abi ben varım. Neon'dan başka bir şey oynamayacağım artık. Çok güzel.
İzle.
Ban yedim ya. Dereceli de ban yedim ban.
Ya evet arkadaşlar, bu bugünlük ban yedi dereceli de. Yemek yemeye gitti. Ee,
Almış. Yok yok yok.
Helal.
Helal helal millet.
Saldıranlar kazandı.
Sağ ol.
Şak şak şak.
helal millet diyoruz.
Bir de bakıyor ki benim sesim gelmiyor.
<laughs>
Discord lazım.
Evet arkadaşlar, e, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Hı. Bir maç daha oğlum, bitmedi bitmedi.
İlk videomuz böyleydi. Hayır, ilk videomuz böyleydi.
Porno.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.